Yeah. Oh, konuşma. Ay. Porno izlemeyi bırak orospu. Ellerine değil bir insana dokun. Telefon manyağı, beğeni bağımlısı, beynin uçmuş. Kalk bir duş al çabuk. Porno izlemeyi bırak orospu. Yorumlara değil aynaya bak kızım. Yaptığın fantezi senin karizman olmuş. Ama gerçek mi? Hayır, o başka film. Aklın klavye başında cesur, gerçekte tıs. Yüzüne gülüp arkadan dizi açan kızsın. Gerçek erkek mi istiyorsun? Git çık dışarı. Ama kalbinde sahte suratta makyaj sanayi. Selfie'den kule olmuş egon göğe kadar. Ama gözlerin boş, içi dışı palavra. Dilinle değil beyninle yaşa birazdan. İlişki dediklerin hep paylaşıma dayalı kız.
Senin için ilişki Netflix dizisi, daha ilk gecede baby deyip yitirsin. Bedenin oyun alanı ama zeka çölde. Giydiğin iç çamaşırı bile senden önce çözüldü.
Bir story aç, sonra ağla hep yalnızım diye. Bütün gece papito diye inleyip sabah erkekler çöp demesen. Pornosun ama ucuz bir versiyon. Duyguların bile sahte, sırf izlenmekten hormon. Porno izlemeyi bırak orospu. Ellerinle değil bir insana dokun. Telefon manyağı, beyni bağımlısı, beynin uçmuş. Kalk bir duş al çabuk. Porno izlemeyi bırak orospu. Yorumlara değil aynaya bak kızım. Yaptığın fantezi senin karizman olmuş. Ama gerçek mi? Hayır, o başka film.
Senin için aşk gönderilen bir emoji. Erkeği seçersin takipçiye göre hobi. Ben seninle yatmam, düşmem o seviyeye. Çünkü sen kendini satıyorsun bedelsiz bir hediye. Kendine bir bak, ruhun spam kutusu. Şöhret arıyorsun ama kalbin dosya virüsü. Sadece ekran seni güzel gösterir. Çıplak gerçeğin bir kabus gibi belirir.
İzlediğin porno bile senden daha tutkulu. Gerçek his yok, sadece sahte vurgulu. Bana değil aynaya kız asıl. Çünkü senin düşmanın sensin asıl. Adını bilmeyenlerle yat, sonra aşkı savun. Sonra ağlasızla erkekler neden umursamaz. Utanmadan soruyorsun, cevabı içindeydi. Ama sen onu bozdun, sırf trend uğruna terk ettin kendini. Porno izlemeyi bırak orospu. Ellerinle değil bir insana dokun. Telefon manyağı, beyni bağımlısı, beynin uçmuş. Kalk bir duş al çabuk. Porno izlemeyi bırak orospu. Yorumlara değil aynaya bak kızım. Yaptığın fantezi senin karizman olmuş. Ama gerçek mi? Hayır, o başka film.
Bak güzelim, benimle değil kendinle derdin var. Pornoyu kapat, kendini aç. Çünkü senin beynin kapalı kalınca o eller hiçbir zaman tatmin etmeyecek seni. Anladın mı? Yine de anlamadıysan siktir git.
Anlamayı kapat, kendini aç. Çünkü senin beynin kapalı kalınca o elleri hiçbir zaman tatmin etmeyeceksin. Anladın mı? Yine de anlamadıysan siktir git.